on dört Kasım Pazar gününden herkese merhabalar. Ben Bora Öztürk, Power Trade Finance adına yeni bir haftalık değerlendirme videosunda daha birlikteyiz ve bu haftada bizi aslında veri yoğun bir gündem bekliyor olacak. Şöyle bir hemen takvimi kontrol edecek olursak pazartesi haftanın ilk günü biraz sakin geçecek gibi görünüyor. Salı günü veri akışı hızlanarak devam edecek ve bakacak olursak sterline ait ve hem sterlin hem de A B D doları tarafından açıklanacak önemli haber verileri var takibimizde olması gereken ve bu haftada fırsat birden fazla üründe sunacak diyebiliriz piyasa. Ve sterlinde beklediğimiz tabii ki gelecek olan daha doğrusu iki tane veriden bir tanesi. Önceki açıklamaya göre düşük bir beklenti içinde ve işsizlik hak başvurusu sayısındaki değişimle alakalı herhangi bir beklenti yayınlanmamış ve on altı otuz A B D açılışı ile birlikte iki tane daha verimiz var. Takip etmemiz gereken aslında bakacak olursak doların lehine beklentiler görünüyor. Çarşamba günü yine sterlin, euro ve Kanada doları tarafından gelecek olan tüfe verisini takip edeceğiz. Çarşamba günü enflasyon verisi diyebiliriz. Verisi günü diyebiliriz ve sterlin tarafında beklenti yüksek. Euro bölgesinde daha önceki açıklamaya paralel bir beklenti hakim diyebiliriz ve Kanada dolarında herhangi bir beklenti açıklaması gerçekleşmemiş. Perşembe günü biraz daha bizim açımızdan önemli olacak. Hem Merkez Bankası tarafından beklenen faizi takip ediyor olacağız ve bir faiz indirimi tekrar beklenti dahilinde görünmekte. E, tabii ki nasıl bir etki yaratır hep beraber izleyeceğiz ve on altı otuzda da A B D'den daha önemli açıklamalar birlikte gelecek ve işsizlik haklarından yararlanma başvurusu, onun ardından <clears throat> bir sonraki verimizde aslında beklenti yine doların lehine görünüyor. Cuma gününde Lagarde'ın konuşmasıyla kapatmış olacağız. Şimdi gelelim teknik grafiklerimizi incelemeye. Bu hafta bizi neler bekliyor olacak? Sonunda Euro dolar günlük grafiğimizi artık güncelledik. Ve bakacak olursak önemli bölgenin altındaki seyir son önemli desteğinde altında kapanış yaparak haftayı bitirmemizi sağladı. Ve dört saatlik grafikten inceleyecek olursak daha kısa vade, orta vade hatta bir görüntü Euro dolarda aslında nasıl bir görüntü var diye bakacak olursak şöyle Satış baskısı hala devam ediyor. Uyumsuzluk uzun süredir e, devam ediyor olsa da henüz gereğini yerine getirebilmiş durumda değil dolardaki güçlenmeden e, dolayı. Ve orta vade bir on altı pardon bir on dört altmış iki üstünde bir toparlanma hareketi gerçekleştirmesi durumunda tekrar fiyatın bir on beş yirmi beşlere doğru bir yükseliş hareketi kısa vadede izleyebiliriz. Bununla birlikte ikinci temas gerçekleştikten sonra çok sert bir satış geldi ve her iki temasta da önemli satış baskısı gerçekleştirdi. Ve üçüncü temas durumu söz konusu olması tabii ki fiyatlamanın daha sert devam edebileceğini gösterecektir. O yüzden takibimizde özellikle uzun vade satış yönlü bir on iki yetmiş yedilere kadar en azından teknik olarak bir potansiyel gördüğümüzü söyleyebiliriz. Sterlin dolar tarafına bakalım. Sterlin dolarda günlük grafikte özellikle önemli bir ayrıntı, daha doğrusu daha önceki e, analizlerimizde, yayınlarımızda uzun vade haftalıktan itibaren sterlin doları incelemiştik. Burada dikkatimizi çeken bir nokta var. Özellikle haftalık çift tepe sonrası trend dönüşü gerçekleştikten sonra bir simetrik üçgen, yani hem trend devam hem trend dönüş olarak kullanılabilen bir e, yapı aşağı yönlü, satış yönlü trend yönünde kırılım gerçekleştirdi ve tekrar bir test gerçekleştirmesi yaptı. Aslında o günlerde bu kadar e, büyük bir düzeltme beklemiyorduk. Ancak gözden kaçan tabii ki bir şey olabilir. Özellikle haftalık yatay destek hattının ihlal edilmesinden sonraki yeni bir test hareketi olmasından kaynaklı bu denli hacimli gerçekleşti. Yani aslında haftalık bir düzeltme hareketiydi izlediğimiz ve bu bölgedeki sıkışmayla birlikte tekrar satış yönlü hareket devam etti. Şimdi günlük olarak ve haftalık olarak özellikle satış yönlü baskının devam etmesi durumunda yapının hedefi olarak bir yirmi yediler, bir yirmi sekizler en azından teknik olarak önümüzde olacak. Tabii ki dört saatlik orta vade grafikte biraz daha sağlıklı, biraz daha kullanılabilir bir görüntü elde edeceğiz. Ve şu an dört saatlik grafikte aslında önemli bir direnç bölgesi. Son yükseliş ve aslında orta vadede yeni bir impuls, yani trend yönü değiştirecek kadar güçlü olan bir alım bölgesiydi burası. Ve bu bölgenin altında kapanış yaparak haftayı bitirdik. Ee, ve burada da aslında ciddi bir uyumsuzluk olduğunu söylemek mümkün. Olası bir toparlanmaya karşılık fiyatın bir otuz dört kırk dördün üstündeki hareketlenmesi alıcıları biraz daha tetikleyecektir ve bir otuz altıyı tekrar test etme isteği doğacak ve doğabilir diyebiliriz. Bunun haricinde tabii ki bölgenin altında kaldığımız sürece geri çekilmelerde dört saatlik orta vade bir otuz ikilere doğru bir yönelim devam etme ihtimali de var. <clears throat> U S D Japon yenine bakacak olursak dört saatlik grafikteki görüntü çok bir değişiklik göstermedi hafta kapanışıyla birlikte ve direnç bölgesi hala fiyatlamada etkili oluyor. Bölge üstü kapanış gerçekleştirmeden yeni bir satış yönlü hareket kısa vadede gerçekleşti ve bu baskı yüz on iki sekiz yüz yetmiş beşe kadar kabul edilebilir düzeltme olarak kalacaktır. E, tabii ki bölgenin altında daha önce bu bölge kırıldı ve kapanış gerçekleştiği için yeni bir bölge altı satış hareketi artık trend yönünde bir değişikliğin olabileceğini bize gösterecek. O yüzden bu bölgeyi ve direnç bölgesini takip ediyor olacağız. Dolar T L. Evet, dolar T L'de aslında bahsettiğimiz hafta kapanışı öncesi yayınlarımızda bahsettiğimiz seviyeler tamamıyla gerçekleşti ve on on beş teknik olarak aslında hedefi demiştik. Ancak on seviyesi tabii ki psikolojik olarak bir direnç görevi göreceğinden beklentimiz on seviyesinin test edilmesiydi ve bölge test edildi. dört saatlik grafikte direnç bölgesi ile destek bölgesi arasındayız. Bir yükseliş kanalı durumu söz konusu ve son tarihi zirve üzerinde de fiyatlama geri çekilme olmaksızın devam ediyor. Perşembe günü Merkez Bankası tarafından beklentinin tekrar e, faizin indirilmesi yönünde olduğunu görmek tabii ki geri çekilmeleri yeni bir alım yönlü tepki ile karşılayacaktır ve Perşembe gününe kadar bir düzeltme potansiyeli olması muhtemel. Böyle bir durum senaryosuna karşılık dokuz seksen altı seviyeleri takip edilecek ama en önemli bölge yatay destek üçüncü temas bölgesi ve dokuz yetmiş yedi dokuz yetmiş üç alanı olacak. Geri çekilme eğer bu bölgeye kadar devam edecek olursa muhtemelen e, Perşembe gününe kadar bu alan içerisinde oyalanma devam edecek ve bu bölgede yeni bir alım yönlü tepki bulabiliriz. Eğer faiz tabii ki beklenti dahilinde kalsa dahi yakın zamanda faiz indirimi gerçekleştiği ve dolardaki güçlenmenin etkisiyle yine maksimum teknik olarak söyleyebileceğimiz dokuz yetmiş yedi ve dokuz yetmiş üç olacaktır ki bölge altında fiyatlama gerçekleşmesi durumunda e, en azından teknik olarak muhtemel bir senaryo takibimizde olacak. O da tabii ki şöyle ifade etmek gerekirse biraz kabaca. Tabii ki böyle bir senaryonun olması için gerçekten ya dolar tarafında bir zayıflık ya da T L tarafında güçlenme, ciddi anlamda bir güçlenme durumu söz konusu olması lazım ki bu güçlenmeyi sağlayacak T L için de faiz artışı ancak şu durumda, şu görüntüde olabilir. Ve bunu da beklemiyorum. Neden? Çünkü yakın zamanda faiz indirimi geldi ve bunun üzerine tekrar bir faiz artışı yapmak çok e, artık iyice saçma sapan bir hareket olacağından dolayı <clears throat> böyle bir şey şu an için beklemiyorum. Ancak yine de A ve B planımız hazır olması bakımından bu şekilde takip etmeye devam edeceğiz ve yukarı yönlü hareketlerde tabii ki on yirmi sekiz takibimizde olacak. Dolar T L'den sonra DAX grafiğimize bakalım. DAX'ta dört saatlik grafikte takibimiz devam ediyor ve bölge üzerindeki fiyatlama hala kendisini koruyor. Bölgenin üzerinde gayet <clears throat> önemli bir destek bölgesi oluşturdu. Ancak aynı şekilde önemli bir direnç hemen üzerimizde. O yüzden burada biraz dalgalanma devam ediyor ve hafta boyunca aslında bu şekilde bir yatay hareket söz konusu olmuştu. Bölgenin üzerinde kaldığımız sürece tekrar on altı bin iki yüzleri takip ediyor olacağız ve ardından on altı bin üç yüz kırk beşlere kadar bir çıkış görünüyor tabii ki. Teknik olarak e, muhtemel bir hareket olacak. Ancak destek bölgesi ve destek seviye, e, hattı altında hacimli bir kapanış görmemiz durumunda ilk olarak on beş bin altı yüz yirmi altıya doğru hızlı bir iniş de gerçekleşebilir. DAX grafiğimizden hemen sonra ons grafiğimizi şöyle bir kontrol edelim. Günlük grafik ve dört saatlikte takip devam ediyor ons üzerinde. Ve bundan sonraki yükselişlerde ilk artık direnç bölgesi bin sekiz yüz seksen sekiz ve bin dokuz yüz üç bölgesi olacak demiştik günlük grafikte. Şu an haftalık direnç hattının üçüncü temas bölgesinde e, buraya yapışmış vaziyette, yapışık vaziyette aslında haftayı kapattı. Ve hemen altımızda da ciddi bir direnç, e, pardon destek bölgesi bulunuyor. Geri çekilmelerde takip edeceğimiz tabii ki bin sekiz yüz otuz dört bin sekiz yüz yirmi sekiz olacak. Ancak yükseliş yönlü harekete karşı da bin sekiz yüz seksen sekiz bin dokuz yüz üçü takip ediyor olacağız. dört saatlik grafikte bakacak olursak da aslında dört saatlik grafikte de yükseliş yönlü hareketin devam etme ihtimali bulunuyor. Ancak burada da çok ciddi bir e, pin bar bırakmış olmasına karşın tekrar alımların güçlü olduğunu gösteren e, price action görüntüsüyle birlikte tekrar test edip yeni bir yükseliş hareketi başlamış görünüyor. Ve özellikle bin sekiz yüz altmış dokuzun üstündeki fiyatlama hızlıca bin sekiz yüz seksen sekiz nokta altıyı bize verecektir. Aksi takdirde geri çekilmelerde bin sekiz yüz otuz dört takibimizde olmaya devam ediyor. Ons'tan hemen sonra Brent petrol tabii ki. Brent petrolde de aslında biraz e, garip, aynı zamanda önemli bir fırsat potansiyeli de olduğunu söylemek mümkün. Birden çok seçenek e, en azından kurulum olarak mevcut. Ve günlük grafikte aslında çok güzel bir düşüş gerçekleştikten sonra toparlama hareketi daha sert satış baskısıyla sonuçlandı ve haftayı seksen üç altmış altının altında kapattık. Özellikle dört saatlik grafikte inceleyecek olursak dört saatlik grafikte daha uygulanabilir bir e, kurulum bizi bekliyor olacak. Yükseliş yönlü destek bölgesinde olduğumuzdan dolayı ve üçüncü destek temas hattı, burası gerçekten güçlü bir destek bölgesi. Bölge üzerinde seksen üç altmış altı ve yatay direnç üçüncü temastan yoksun şu an. Aynı şekilde ikisinden birisi test edilecek ancak bölge olarak destek bölgesine daha yakın olduğumuz için alım yönlü tepkinin bir süre daha devam etme ihtimali olacak. Bölgeye doğru bir yükseliş olması dahilinde bu alanda bir dönüş potansiyeli arayacağız, fırsatı arayacağız. Aksi halde bölge altı kapanış olması durumunda beklentimiz tabii ki yetmiş yedi seksen ikiye doğru bir hareket gerçekleştirmesi. Bunun ardından bir düzeltme ile birlikte belki ana destek hattı tekrar test edilecek. Brent petrolden hemen sonra tabii ki Nasdaq grafiğimizi şöyle bir kontrol edelim. Özellikle <clears throat> Nasdaq'ta iki günlük uzun vade grafiği inceledik ve son harekete bakacak olursak aslında boğa mumunu bitiren bir e, ayı baskısı olduğunu söylemek mümkün ve bununla birlikte tabii ki bu üçlü bir dönüş sinyalini içeriyor. Bununla birlikte alt zaman dilimine inecek olursak özellikle günlük grafiğe şöyle bir bakalım. Günlük grafikte on altı bin iki yüz seksen üç on altı bin dört yüz altmış bölgesi altında satışların devam etme ihtimali bulunuyor. Trend yönümüz henüz yükseliş yönünde devam ediyor. dört saatlik grafikte ise yatay destek, pardon direnç hattı üçüncü temas bölgesine doğru bir yönelim olması durumunda ki hacimli gelen bir fiyatlama söz konusu. Tekrar bu bölgeden bir tepki almasını bekliyoruz. Özellikle dört saatlik grafikte on altı bin dört yüz üstü kapanış dört saatlik olmadığı sürece geri çekilme on beş yedi yüz onlara doğru devam edebilir. İkinci senaryomuz tabii ki bölge üstü kapanış olması halinde bu bölgeden yeni bir destek bularak yükselişin devam edebileceğini de söyleyebiliriz. Aynı zamanda burada çok temiz olmamakla birlikte bir e, ters omuz baş omuz potansiyeli de oluşabilir. Tabii ki şu an bu bir senaryodan ibaret. Fiyatlamanın nasıl gerçekleştiği, e, nasıl gerçekleştiğini takip edip buna göre güncellememizi de gün içerisinde hafta boyunca yapmaya devam edeceğiz. Nasdaq'tan hemen sonra tabii ki kripto tarafına bakalım. Kripto tarafında biraz bu hafta e, çok daha farklı şeyler oluşabilir gibi görünüyor. İki günlük grafikten başlayalım. B T C'de e, aslında burada da bir ters omuz baş omuzla birlikte bir yükseliş durumu söz konusu olmuştu ve uyumsuzluğun da en son ihlal edildiğini, hatta biraz bir yaklaşıp şöyle bir kontrol edelim tekrar.
Uyumsuzluk da hala iki günlük grafiğimizde geçerliliğini koruyor. Evet, iki günlük grafikteki uyumsuzluk devam ediyor ancak <clears throat> bu bölgede bir sıkışma ve yeni bir zirve kapanışı ile birlikte gerçekleşti. Ardından geri çekilme olduğunu görebiliyoruz. Ve bir takoz yapısı da gözümüze çarpıyor. O yüzden günlük grafiğe bakacak olursak günlük grafikte uyumsuzluk kendi arasında da devam ediyor. İki günlükten gelen uyumsuzlukla birlikte günlükteki bu uyumsuzluğun da kendi arasında olması birazcık daha satış yönlü hareketin oluşabileceğini ihtimalini en azından arttırıyor ama normal yükseliş dalgaları içinde herhangi bir uyumsuzluk yok. dört saatlik grafiği değerlendirecek olursak dört saatlik grafikte bakacak ol-, olursak tabii ki ikişer temas destek ve direnç olarak görevini yerine getirmiş ve şu anki görünümde çok ciddi bir satış yönlü tepki hafta kapanışı öncesi gerçekleşmişti ve oluşabilecek bir satış baskısını tekrar altmış altı bin dört yüz otuz ikiden oluşmasını bekliyorum. İlk önce bir yükseliş gerçekleşecek olursa tabii ki böyle bir durum senaryosuna karşılık bunu bekleyeceğiz. Aksi halde geri çekilmelerde yatay destek üçüncü teması takip ediyor olacağız ve özellikle fiyatlamanın altmış iki bin doların altına inmesiyle birlikte elli sekiz bin dolara doğru hızlı bir iniş potansiyeli de görebiliriz. Ethereum'a bakalım. Ethereum'da biraz daha e, satışa yönelik olduğunu söyleyebileceğimiz bir durum karşımıza çıkıyor aslında. İki günlük uzun vade grafikte aynı şekilde yine yeni bir zirve hareketi, yeni bir yükseliş dalgası gerçekleşmişti ve burada bakacak olursak aslında Ethereum'da çok ciddi bir uyumsuzluk olduğunu görebiliriz. Özellikle son iki yükseliş hacimli olmasına karşın çok net bir uyumsuzluk gösteriyor ve bu da potansiyel olarak bir düzeltmenin gelebileceğini işaret ediyor ki tarihi zirve olarak yeni bir zirve gerçekleştirdikten sonra bunu yapma ihtimali daha da yüksek olacak. Günlük grafikte de aynı şekilde uyumsuzluğumuz devam ediyor ve harmonik yapıyla birlikte aslında bu bölgede oluşabilecek bir düzeltmenin sinyalini en azından teknik olarak veriyor diyebiliriz. Böyle bir durum senaryosuna karşılık düşüş gerçekleşecek olursa günlük grafiğe ait dört bin yirmi bir dolarlık seviyeyi tekrar test etmesi gerekecek ki burada da çok güzel bir geniş bir price action, yani bir alım bölgesi bizi bekliyor olacak. Belki bu bölgenin testi sonrası yeni bir yükseliş hareketi gerçekleşebilir. Bunun dışında dört saatlik grafikte biraz daha net bir görüntü olduğunu söylemek lazım ve destek hattı ihlal edilmedi şu an itibariyle, ancak burada da uyumsuzluk son iki hareket arasında mevcut ve bir simetrik üçgen gözümüze çarpıyor. Tam da Uzun vade yapının satışa yönelik bir yapının oluştuğu bölgede. Özellikle geri çekilme eğer dört bin beş yüz kırk sekizi kıracak şekilde devam ederse ilk olarak orta vade dört bin üç yüz elli bir tepki bulacağımız, tepki bulabileceğimiz seviye, ardından dört bin beş yüz elli dolar ve dört bin yirmi bir dolarlık iki günlük grafikteki test etmesi gereken bölgenin oraya kadar bir iniş hareketi bekliyor olacağız ki bu da çok önemli bir bölgeye denk geliyor. Çünkü daha önce bu alanda konsolidasyon sonrası yeni bir yükseliş hareketi düzeltme ile birlikte gerçekleşmişti. O yüzden bu bölgenin üzerinde kaldığımız sürece, aslında uzun vade dört bin yirmi bir üstünde olduğumuz sürece yükselişin tekrar devreye girmesi muhtemel olacaktır. Ne zamana kadar? Özellikle üç bin sekiz yüz doksan doların altında fiyatlama olması durumunda orada biraz işler değişebilir. üç bin altı yüz altmış dolarlık seviyeye kadar iniş durumu söz konusu olur o zaman ve uzun vade yatay destek üçüncü temas bölgesi. Burası da tekrar önemli seviyelerden bir tanesi olacak. Evet, bu hafta da dediğimiz gibi güzel fırsatlar piyasa sunacak gibi görünüyor. Tabii ki haftanın ilk günü biraz sakin geçecek. Takvim olarak da çok önemli haber açıklaması bulunmuyor. O yüzden piyasa açılışından itibaren o günü artık fiyatlamaları takip ederek geçirmek daha sağlıklı olacaktır. Salı günü itibariyle veri akışı ile birlikte volatilitenin de artacağını ve daha sağlıklı yön e, tayin edebileceğimizi söyleyebiliriz. Umarım güzel bir hafta geçirmek üzere yeni haftaya başlangıç yapacağız. Geçtiğimiz hafta da önemli açıklamalar gerçekleşmişti ve bu haftada bir önceki haftalara nazaran daha zayıf bir veri akışı ile birlikte aslında devam ediyor olacak ama önemli haftaların yansımasını artık piyasada görmeye başlayacağız ve özellikle bu aylar önemli trendlerin değişimi veya devamı niteliğinde hareketler gerçekleştireceğinden dolayı ekstra önem kazanıyor ve bundan dolayı da aslında küçük yatırımcı olarak çok daha dikkatli olmamız gerekir. Çünkü büyük bir hareket varsa piyasa yapıcı bunu bize altın tepside sunmayacaktır. O yüzden temkinli olmakta fayda var her zaman olduğu gibi. Ve şimdiden herkese bol kazançlar diliyorum. Tekrar yarın sabah saat onda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.